Merhaba değerli SAT-yedi Türk izleyenleri. Bunları Biliyor Muydunuz adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Defne.
Ben Behram.
Bu programda sizlerle birlikte müzikallerden filmlere, animasyonlardan müzelere birçok kültür ve sanat eserlerini Hristiyanlık perspektifinden hep birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Hoş geldin, selam.
Başlayalım. Hoş buldum, selam. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim tekrardan.
Bugün bize ne anlatacaksın?
Ee, ben de tam onu söylüyordum.
<laughs> Heyecanla bekliyoruz.
Bugün aslında sizler için beş tane masal seçtim. Bu masalları tabii ki de inceleyeceğiz, bakacağız. Aynı zamanda da Hristiyanlık bakış açısıyla e, nasıl yorumlayabiliriz? Onu birlikte tartışacağız.
Masal dediğimde aklıma uyumak geliyor. Umarım <laughs> yani uykuyu da çok seviyorum biliyorsun.
Hı hı. Evet, biliyorum.
Ve yani şey, umarım böyle sonlara doğru şu şekilde gitmem.
Ya umarım zaten masalı komple anlatmayacağım. Daha çok onun üzerine konuşacağız.
Tamamdır. O zaman e, başlayalım mı? Hazır mıyız?
Hazırız, başlayalım.
Tamam.
Ama ben birazcık senin rolünü çalacağım ve sen normalde soru soruyorsun ama ben sana soru sormak istiyorum.
Olsun, yapacak bir şey yok. <laughs>
En sevdiğin masal hangisi?
Ha. Yani gerçekten böyle bir soru soracağını tahmin ediyordum. Ama içimden hep böyle ne olur sormasın, ne olur sormasın falan. Çünkü direkt olarak böyle sorduğunda bence cevaplanması çok zor bir şey.
Hı
Yani her hangi soru olursa olsun. Ee, yine hazırlıksız yakaladım beni.
hı hı
<laughs> Yani şey olabilir galiba ya. Ee, İlla ki biliyorsundur. Hepimizin yani çok aşina olduğu bir isim bence. Bu şey Kurbağa Prens.
hı hı
Yani aslında hani filmi vesaire falan da oldu bunun. Filmini çok çok daha seviyorum, o apayrı.
hı
Ee, filmin adı gerçi e, Kurbağa ile Prenses falan da ama yani senaryo işte şey falan her şey aynı tabii ki.
hı hı
O olabilir. Bir de Rapunzel olabilir. Rapunzel'i de çok seviyorum.
hı hı
Tabii onu da yani masa olarak seviyorum, film olarak da seviyorum. Filmlerin de çok farklı versiyonları var.
hı hı.
O şekilde şu anda senin en sevdiğin masal ne?
Benim en sevdiğim masal aslında bu bir animasyon filmi de yapılmış ama ben kitabını okumuştum. Bambi, Bambi diye bir geyik var.
Hı hı.
Ben onu çok seviyordum. Ya hayvanları o zamanlar çok seviyordum, bilmiyorum.
Evet, daha önce konuşmuştuk zaten. Gene bir hayvan düşkünlüğü var yani aynen.
Evet, dediğim gibi çizmeli kedi. Onu da bak gene hayvan.
Evet, yine yine hayvan.
<laughs> Çizmeli kedi. Onu seviyorum. Zaten fable okumayı çok seviyordum. Dediğim gibi genel olarak ben çocukken herhalde hayvanlarla pek haşır neşirmişim. Öyle masal olarak da onları seviyorum diyebilirim.
Hı hı.
Dilersen senin için seçtiğim beş masalın ilkinden başlayalım.
Tabii ki. Sözü sana bırakıyorum şu an.
İlk masalımız Cinderella.
Ben de severim.
Zaten e, bütün masallar çok bilindik. Herkesin Ezbere bildiği masallar. Ben ilk önce yazarından bahsetmek istiyorum. Zaten bu bölümümüzde aynı yazarın birkaç tane masalını da konuşacağız. Çünkü ben çok sonradan fark ettim. Hatta direkt ben ismini söyleyeyim. Charles Perrault. Kendisi o kadar çok ünlü masalların sahibi ki. Örnek vermem gerekirse Cinderella, şimdi konuşacağız. Uyuyan Güzel, Kırmızı Başlıklı Kız, Çizmeli Kedi ve bunun gibi birçok masalı kendisi yazmış. Neden e, bunları yazma gereği düşünmüş bilmiyorum. Araştırdığımda sadece o dönemde aristokrat, aristokratların da masallar dinlediğini öğrendim. Ve bu masallardan bazıları onları eğlendirmek için işte çeşitli akşam yemeklerinde olsun, şeylerde olsun.
Yani o dönem baktığımızda bayağı bir entelektüel bir şey olarak gözüküyor o zaman masal yazmak ve hani bu masalları e, bir toplum içerisinde ya da herhangi bir aile, arkadaş ortamında dile getirmek, konuşmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zannedersem o dönemin e, gerçekten sadece aristokrat ailelerine özgü bir şey.
Hı hı. Ya hem öyle hem de aynı zamanda çocuklar için de şöyle etik ve ahlaki değerleri anlatmak açısından da yazılmış. Çünkü hepsinde bir iyi ve kötünün savaşını görüyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
Sonunda hep iyilerin kazandığını görüyoruz ve e, ahlaki açıdan da dediğim gibi öğretiler barındıran masallar bunlar. Yazarımıza gelecek olursak az önce de ismini söyledim. Charles Perrault kendisi on yedinci yüzyılda e, Fransa Paris'te dünyaya geliyor ve e, dediğim gibi aristokratlara masallar ve tabii ki de çocuklara masallar yazarak hayatını sürdürüyor ve bin yedi yüz üç yılında da vefat ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Dilersen Cinderella'yı anlatayım ve e, birlikte konuşmaya başlayalım.
Tabii ki.
Cinderella e, kendisi aslında çok da mutlu olduğu bir hayat geçirmiyor. Annesi ve kız kardeşleri tarafından sürekli aslında hor görülüyor. Evin işte üvey annesi, evet.
Üvey annesi. Evet.
Evet, gerçek annesi değil. Sürekli işte ev işleri yaptırılması olsun. Kendisini adeta bir hizmetçi gibi kullanıyorlar diyebiliriz. Köle gibi kullanıyorlar diyebiliriz. Hatta Cinderella'ya kötü de davranıyorlar. Ama Cinderella tüm bu kötülüklere rağmen onlara sürekli iyi bir şekilde karşılık vermeye devam ediyor kötüye.
Aslında bu bana biraz şeyi hatırlattı. Ee, düşmanınızda sevin ve işte hani tokat atana diğer yanağınızı çevirin ayetlerini çağrıştırdı bana biraz açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında dediğim gibi Hristiyanlık perspektifinden de inceleyecektik. O zaman şöyle yapalım. Ben masalı anlatırken sen de aklına, evet, aklına gelenleri, çünkü direkt aklına gelecek ben eminim, onları söyleyebilirsin.
Ben araya ayetler <laughs> şey yapıyorum. Tamam.
Dediğin gibi aslında burada ana tema olarak sana karşı yapılmış olan bir kötülüğe kötülükle karşılık vermemeyi, içinde kin bu-, bulundurmamayı öğütlüyor diyebiliriz. Çünkü Cinderella e, saf, temiz, iyi bir kalbi simgeliyor burada ve üvey annesi ve kız kardeşleri de aslında kötülüğü simgeliyor diyebiliriz. Masalın e, devam eden Sayfalarına baktığımızda da aslında bir balo düzenleniyor. Ve bu baloya tabii ki de insanlar davet ediliyor. Bizim Cinderella'nın bulunduğu evde de e, Cinderella'nın gelmesini asla üvey annesi ve kardeşleri istemiyor. Sen gelemezsin diyor. Onu e, alt bir klasman olarak görüyorlar. Düşük bir seviyede olarak görüyorlar. Ve kendileri gitmek istiyor. Ve bir peri geliyor. E, Cinderella'yı aslında çok güzel bir şekilde elbise giydirip, çok güzel camdan bir şekilde ayakkabı giydirip e, baloya gitmesini söylüyor. Ve Cinderella'nın aslında hayatının değiştiği dönüm noktası o zaman başlamış oluyor. Ee, Burada da aslında şöyle görüyoruz. Yaptığımız iyiliklerin aslında karşılığını al- almayı görüyoruz burada ve karşısına bir fırsat çıkıyor. O gün o baloya gidiyor ve prens onu çok beğeniyor. Ve prens onu o kadar çok beğeniyor ki baloda e, ayrıldıktan sonra o erken ayrılması gerekiyor çünkü masala göre.
Hı hı. on iki.
Evet, on ikiden önce ayrılması gerekiyor. Prens onu aramaya başlıyor ve ayakkabısının düşürdüğünü görüyor yetişmeye çalışırken ona.
Hı hı.
Ve daha sonra da aslında onu bulmak için herkese bildiğimiz meşhur ayakkabısını denetiyor. Aslında burada da e, gördüğümüz gibi masalın sonunda da zaten evleniyorlar ve mutlu bir yaşam sürüyorlar. Prens zengin. Burada da şunu görüyoruz, iyinin ödüllendirildiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, kutsal kitap öğretisinde dediğimiz gibi biz kötüye kötülükle karşılık vermeyip iyi bir insan olup kutsal kitap öğretisinde yaşadığımızda e, sonsuz yaşam sahibi olacağımız aslında bize müjdeleniyor cennette. Burada da Cinderella aslında prensle evlenip e, yapmış olduğu iyiliklerin karşılığını alıyor diyebilirim.
Hı hı. Ee, o zaman ikinci masalımıza geçelim.
Tabii ki. İkinci masalımız da Güzel ve Çirkin.
Ay onu da çok seviyorum. <laughs> Söylediğin her şeye büyük ihtimalle aynı cevabı vereceğim.
Hı hı. Ve hepsinin de animasyon filmleri herhalde yapıldı diye biliyorum. Ben izlediğimi hatırlıyorum.
Evet, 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 evet.
Güzel ve Çirkin de e, gene aynı şekilde Fransız bir yazar tarafından yazılıyor. Fakat bu sefer kadın. İsmi Jeanne-Marie Le Prince de Beaumont. E, biraz uzun bir ismi var. O yüzden <laughs> not aldım, unutabilirdim. Kendisi gene on sekizinci yüzyılda yaşıyor ve kadın yazar olarak çok fazla tanınıyor. O dönemler zaten masal olarak bir kadın yazar e, masal e, özelinde çok fazla yok.
Hı hı.
Çocuklar için yazdığı masallarla ünlü kendisi ve bir dergi çıkartıyor. Ve bu dergide aslında çocuklar için masallar yayınlıyor. Ve Paris'te de aynı zamanda çocuklara öğretmenlik yapıyor. Yazarımız bu. Ve masalı da anlatayım.
Masala.
Gene aynı yöntemle ben anlatayım. Sen de, evet sen de söyle.
Ben ayet söyleyeyim. <laughs>
Güzel ve Çirkin'de bizim ana karakterimiz Belle isimli bir tane genç güzel bir kız. Ve e, aslında babası bir canavarla karşılaşıyor bu masalda. Ve canavar babasını kendi kalesine hapsetmeye götürürken Belle babasının yerine geçmek istediğini söylüyor. Bir nevi kendisini feda ediyor diyebiliriz babası için. Ve kendisi aslında kötünün, yani canavarın dış görünüş olarak söylüyorum masalda ilk başlarda böyle. E, kalesine gidiyor. Orada bir hapis hayatı yaşıyor. Ama aradan zaman geçtikten sonra canavarın aslında e, iyi temiz bir yüreğe sahip olduğunu görüyor. İyi temiz bir yüreğe sahip olduğunu gördükten sonra da arkadaş olmaya başlıyorlar. Ve e, ilerliyor ilerliyor diyebilirim ve daha sonra aralarında o kadar çok yakın bir bağ oluyor ki kız ona aşık oluyor. Ve aslında canavar aşık olan kız sayesinde de canavar bir anda güzelleşiyor, yakışıklı bir prens oluyor. Buradan bize bir öğreti çıkartabilir misin? Senin aklına ne geldi?
Ee, yani aklıma direkt olarak şey geldi bu arada. Yani yargılamamak.
Hı hı. Evet, çünkü yargıladığımız gibi yargılanacağız.
Ha, yani şey yargılam aynen öyle, evet, yani yargılamayın.
Hı hı.
Ee, çünkü ilk siz yargılanacaksınız.
Hı hı.
Ee, benim aklıma ilk gelen şey bu oldu açıkçası.
Hı hı. Evet, yani burada aslında dış görünüşe göre yargılamamamız gerekiyor.
Evet, yani çünkü inanılmaz temiz bir kalbi var, inanılmaz temiz bir yüreği var.
Hı hı.
Yüzü her ne kadar çirkin olursa olsun, e, yani ka- ba- e, ana karakterlerimizden Belle de zaten e, onun tam olarak yüzüne değil, kalbine, yüreğine odaklandığı için ona aşık oluyor bir noktadan sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, yani
Ve aynı zamanda şunu da örnek olarak gösterebiliriz. Canavarın yakışıklı bir prense dönüşmesi aslında sevgiyi tatmasıyla oluyor. Bu da şöyle, bizim e, etrafımızda bizi ne kadar e, dış görünüşümüzde yargılayanlar da olsa sevgi sayesinde aslında e, güzelliğimiz iç, içsel açıdan bahsediyorum.
evet, evet. Ya sevgi her şeyin üstesinden gelir.
Aynen öyle.
Sevgi e, yani gerçekten çok üstün bir şey olduğunu tekrardan aslında e, fazlasıyla yansıtan bir masal olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Aynen öyle.
Umarım doğru düşünüyorumdur.
Evet, doğru düşünüyorsun. Ve üçüncü masalımızla devam edelim hızlı bir şekilde.
<laughs> Sendeyiz.
Üçüncü masalımız Hansel ve Gretel. Onu da biliyorsundur diye tahmin ediyorum.
Onu da biliyorum. Tabii diğerleri kadar sevmiyorum ama.
Hı hı. Evet, ben aslında biraz ya küçükken biliyordum. Şimdi de biraz araştırdığımda
Çok sevilen bir masal değil zannedersem.
bilmiyorum, biraz korkunç gibi aslında.
Evet, ya tam şey diyecektim.
Çünkü bir çocuklar için çok uygun mu bilmiyorum ama gene de popüler.
Hı hı, yani belki karakterlerinden kaynaklı olduğunu söyleyecektim ben de.
Hı hı.
Sen söyledin <laughs> zaten aslında biraz.
Evet. Ee, her zaman olduğu gibi ilk önce bir yazarından başlıyorum.
Tabii ki.
Tek bir yazarı yok bunun çünkü Grimm kardeşler yazıyor bunu.
Hı hı.
Ee, Jacob Grimm ve Wilhelm Grimm yazıyor.
Ve Grimm kardeşleri aslında araştırdığımda şunu öğrendim. E, amaçları şu, Almanya'yı gezip dolaşıp yerel halktan aslında bu masalları dinliyorlar ve bunları kitaplaştırıyorlar.
Hı hı.
E, bu yüzden birçok masalda yazmışlar kendileri diyebilirim. Grimm kardeşleri de kısaca böyle özetleyebilirim. Masalı anlatıyorum o zaman.
Tabii ki sendeyiz.
Hansel ve Gretel adında e, iki kardeşimiz var. Bunlar aslında çok zengin bir hayat yaşamıyorlar ve e, babaları oduncu ve bir gün e, ormanda aslında çıktıkları yolculukta kayboluyorlar. Ve e, kaybolduklarından aradan geçen belli bir süre sonra bir ev görüyorlar. Dediğim gibi durumları zaten çok ekonomik açıdan e, güzel değil. Gördükleri evde ise ve gerçekten çok açlar çünkü ormanda kaybolmuşlar. Gördükleri ev işte şekerden, tatlıdan, benim ne kadar çok tatlıyı sevdiğimi <laughs> biliyorsun. Yani bir çocuğun aslında öyle bir şeyle,
Yani hayal edemeyeceği şekilde aşırı cezbeden bir durum.
aynen öyle. Ee, o yüzden de eve gidiyorlar. Bir anda aslında <laughs> kemirmeye başlıyor işte, işte merdivenlerini falan. O sırada içeriden biri çıkıyor. Ve her zamanki olduğu gibi kötü bir karakterimiz cadı. Cadı onlara ilk başta çok iyi davranıyor. Onları tuzağa düşürüyor çünkü. Ee, hikayenin aslında ilerleyen zamanlarında kardeşlerden birini hapsediyor. Onlara tatlılar yedirerek e, hapsettiği kardeşi şişmanlaştırmaya çalışıyor. Çünkü cadının bir planı var. Onu yemek.
Hmm.
Bu yüzden dedim aslında çocuklar için çok uygun mu bilmiyorum.
E, Yani ne kadar şişman olursa o kadar hani yenilecek yeri artar gibi.
Biraz korkunç. <laughs> Ama neyse ki diğer kardeşimiz e, tutsak olan kardeşini kurtarmayı başarıyor. Cadıyı e, fırına iterek. Ve ikisi birlikte kaçıyorlar. Kaçarlarken de evden değerli olan taşları alıyorlar. Ve kendi eski evlerine gittiğinde fakir olan ailesini de aynı şekilde değerli taşlarla zenginleştirmiş oluyorlar ve mutlu bir yaşam sürüyorlar.
Hı hı.
Ee, masalımız ana hatlarıyla böyle. İstersen biraz da e, bir Hristiyan perspektifinden bizim öğrendiğimiz, çıkardığımız şeylere bakalım.
Tabii ki.
Tabii ki de her masalda da olduğu gibi iyi ve kötünün savaşını görüyoruz burada.
Hı hı.
Kötüyü cadı temsil ediyor.
İyiyi de Hansel ve Gretel temsil ediyor şeklinde.
Evet, aynen öyle. Ee, şekerler burada aslında günahı simgeliyor. Ee, çocuklar e, insan, aynı bizim gibi bizler de insanız ve aslında günahın orada çekiciliği, yani dünyasal ve benliğin yaşamının e, aslında çekiciliğini simgeliyor şekerler. E, yapmak istiyor o anda, onu yemek istiyor o anda ve e, bunlar anlatılıyor diyebilirim. İyi olan da aslında şöyle, hikayenin sonunda babalarının evine geri dönüyorlar ve orada mutlu bir yaşam sürüyorlar. Burada da iyi olan şeyi görüyoruz. Ee, iyi bir şekilde yaşamımızı devam ettirdiğimizde sonsuz yaşam sahibi olarak göklerin egemenliğine babamızın evine geri döneceğiz.
Hı hı.
Ve orada bizi zenginlik bekleyecek. Ee, aslında masalımızın da ana hatlarıyla çıkarmamız gereken sonuçlar bunlar diyebilirim.
O zaman kaçıncı masal? Biraz uyuyacaksın herhalde. Sana soru soruyorum. Kaçıncı masaldayız?
Dörtteyiz ya.
Evet, dörtteyiz.
Dörtteyiz.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Evet.
Tamam. Bunu da bunu da yazarı anlatmıyorum çünkü bunu da Grimm kardeşler yazmış.
Bunu da severim. <laughs> Hmm.
Hı hı. Ee, Pamuk Prenses herkesin herhalde çok en iyi bildiği masallardan biri. Ben sadece çok kısa geçeceğim. Bizim prensesimizin annesi vefat edince bir üvey annesi oluyor.
Hı hı.
Bu üvey annesi her zamanki gibi kötü cadı biri ve e, bir aynası var ve o ayna ona doğruyu söylüyor. Her zaman doğruyu söylüyor. İşte hı hı.
Ayna ayna söyle bana. <laughs>
Kendisini çok beğenmiş, işte e, en güzel benim diye sarayında gezerken aynasını da soruyor. İlk başlarda ayna gerçekten de evet en güzelin, dünyadaki en güzelin o olduğunu söylüyor. Ama Pamuk Prenses büyüdükten sonra bir gün ayna e, üvey annesine diyor ki hayır, en güzel sen değilsin, Pamuk Prenses. Bunu duyunca kadın deliriyor, nasıl ben en güzel olamam bilmem ne.
Deliriyor tabii ki.
Pamuk Prenses'i öldürtmeye çalışıyor. Bir tane avcı tutuyor. Avcı onu normalde ormanda öldürmesi gerekirken e, merhametinden dolayı ve vicdanından dolayı aslında Pamuk Prenses'i e, kaçmasına izin veriyor. Aslında burada ilk öğretişimizi görmüş oluyoruz. Merhamet, e, kimseyi zaten öldürmememiz gerekiyor. Çok büyük bir günah ve e, orada da Pamuk Prenses'e merhamet edip aslında onun gitmesine izin veriyor. Daha sonra da Pamuk Prenses yedi cücelerle karşılaşıyor ve yedi cüceler ona yardım ediyor. Onu evinde, e, Pamuk Prenses onların evinin işlerini görüyor. Onlar da e, Pamuk Prenses'in evde kalmasını sağlıyor. Burada da aslında kilise hayatındaki kardeşlerimizi simgeliyor. O da şöyle, kilise hayatındaki kardeşlerimizin de tabii ki de mesela yedi cücelerin biri uykucu, biri e, tembel. Tabii ki de insani olarak e, eksik yanlarımız olabilir ama
Ya insani olarak yani dünyası olarak aslında o yedi cücelerin hepsinin e, hepsine böyle şey olmuş bir karakter var. Mesela dediğin gibi uykucu, tembel, öfkeli.
hı hı, hı hı,
E, yani bunlar aslında gerçekten dünyasal olarak da hepimizin hayatında sürekli olarak yaşadığı duygular, şeyler.
hı hı. Aynen öyle.
Ee, ama Pamuk Prenses tamamen bir alçak gönüllülükle onlara gidiyor ve onlar e, Pamuk Prenses'e yardım etmeyi kabul ediyorlar.
Hı hı,
Ve Pamuk Prenses de e, yine demin de söylediğim gibi alçak gönüllülükle ve yardımseverliğiyle onlara yardım ediyor. Aslında birbirleriyle bir yardımlaşma ortamı da var aynı zamanda.
hı hı. Tam da bunu diyecektim. Bu yüzden kilise hayatımızdaki kardeşlere benzetiyorum. Ee, kilise hayatındaki kardeşlerimizde de dediğimiz gibi insan olmanın gerektirdiği dünyevi olarak belli eksiklikler olabilir. Ama toplaşıp bir araya geldiğimizde e, gerçekten yardımseverliğin ön plana çıktığı, kardeş olmanın ön plana çıktığını görüyoruz. Daha sonra da son olarak Pamuk Prenses Ee, tabii cadı soruyor. Pamuk Prenses öldü artık. En güzel kim? Cadı, ayna gene diyor Pamuk Prenses.
Yine Pamuk Prenses.
Demek ki Pamuk Prenses yaşıyor.
Hı hı.
Bu sefer diyor ki ben işimi sağlama almalıyım. Gidip kendim onu öldürmeliyim. Zehirli bir elma veriyor ve elmayı yemesini istiyor.
Hı hı.
Pamuk Prenses bu elmayı yiyip uykuya dalıyor. Aslında buradaki elmayı da şöyle Hristiyan perspektifinden bakabiliriz. İlk günahın işlenmesi. Aden bahçesinde elmanın yenmesi aslında burada tasvir ediliyor. İlk günahın işlenmesiyle birlikte aslında ölümlü oluyor insanlar.
Hı hı.
Günah işlediğimiz için ölüyoruz. Burada da uykuya dalıyor Pamuk Prenses ve prensin gelip onu kurtarmasıyla aslında yeniden e, uyanıyor. Burada da aslında İsa Mesih'in bizim günahlarımızı e, kendisi kendisini feda ederek bağışlamasıyla birlikte sonsuz yaşama kavuştuğumuz anlatılıyor diyebilirim.
Evet. Çok güzel şey yaptın açıkçası. Yani e, nasıl desem.
Çocukken hiç böyle düşünmemiştik değil mi?
Evet, hiç yani aklımın ucundan bile geçmezdi büyük ihtimalle yani.
Hı hı. Evet, son olarak e, Uyuyan Güzel e, masalımızı da anlatıyorum ve kapanışa geçiyoruz.
Uyumadan <laughs> kapanışa gel.
<laughs> Uyumadan kapanışa geçiyoruz. Uyuyan Güzel'in de yazarını anlatmayacağım. Çünkü Charles Perrault, yani ilk masalımızın yazarı, bunun yazarı.
Hı hı. Hı hı.
Uyuyan Güzel'imiz aslında e, masalımız şöyle başlıyor. Bir kral ve kraliçe var. Kral ve kraliçenin uzun yıllar çocuğu olmuyor ve e, bir gün çocukları oluyor. Mucizevi bir şekilde.
Hı hı.
Çocukları olunca tabii herkes çok seviniyor uzun yıllar çocukları olmadığı için. Periler gelip e, çocuğa hediyeler getiriyorlar. Yedi tane peri geliyor. İşte güzellik, alçak gönüllülük, e, sevgi. Bunların hepsini yedi tane peri teker teker getiriyor. Bunlar da aslında kutsal kitapta ruhun, evet, meyvesi dediğimiz şeyler e, olarak e, algılayabiliriz.
Ruhun ürünleri dediğimiz. Hı hı. Hı hı.
Ama bir tane peri gelmiyor. Bu peri kötü olan peri.
Hı hı.
Kötü olan peri diyor ki ben on altıncı yaş doğum gününde geleceğim. Bir tane iğne eline batacak, seni zehirleyecek ve öleceksin. Ee, bu yüzden işte e, herkes tabii ki de çok korkuyor. Aradan zaman geçiyor, yıllar geçiyor. Kız on altıncı yaş doğum gününde
Zannedersem şey olayı falan da oluyordu hatta yani kral e, kızın babası e, hani böyle bir şey duyunca o e, kötü olan periden zannedersem şehirdeki tüm iğneleri şeyleri falan bütün hepsini kaldırtıyordu, yasaklıyordu.
Hı hı. Sadece iğne değil, iğneli bitkileri, bütün her şeyi on altıncı yaş doğum gününün olduğu vakitte tabii ki de kaldırtıyor.
Hı hı,
Ama e, tabii ki de başarılı olamıyor. Kız on altıncı yaş doğum gününde kendi odasında eline yanlışlıkla bir iğne batırıyor.
hı hı,
Ama neyse ki bundan hemen önce bir tane iyi olan perilerden biri şöyle bir e, sihir yapıyor. Kız ölmek yerine uykuya dalıyor.
hı hı.
yüz yıllık bir uykuya dalıyor.
Bu masal aradan zamanlar geçiyor, gerçekten yüz yıl geçiyor. Bir tane çocuk bunun hikayesini duyuyor ve prensesi kurtarmak istiyor. Prensesi kurtarmak için de yanına gidiyor ve e, onu öpüyor, onu kurtarıyor. Böylece yüz yıllık olan uykusundan da uyuyan güzel uyanmış olarak mutlu bir şekilde yaşamını sürdürüyor.
Aslında bana biraz şey gibi geldi bu. Ee, hani böyle nasıl desem, sonuçta bir vaftizden önce yani bir e, hani eski hayatımıza ölüp yeni hayatımıza e, geçiş dönemimiz vardır yani o vaftiz dönemi.
Hı hı. Hı hı.
Biraz ona benzettim açıkçası. Yani sonuçta vaftizde de nasıl desem suya batırılırken eski hayatımıza ölüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, uyuyan güzel de uyuyor.
Hı hı.
Hani batmıyor ama uyuyor yani. Sonrasında aradan zaman geçiyor ve e, bir adamın, bir prensin bir hareketiyle, bir e, nasıl desem yani bir ona hayat veren bir hareketiyle tekrardan yeni yaşantısına doğuyor.
Hı hı.
Aslında vaftizde de yani e, Rabbin bize verdiği bir lütufla e, biz de yeni bir hayatımıza sonuçta doğuyoruz yeniden. E, diriliyoruz demeyeyim ama doğuyoruz diyebilirim aslında.
Hı hı.
Hani dirilmek çok doğru bir kelime olmaz büyük ihtimalle. Ee, ya bana biraz onu anımsattı açıkçası. Ya böyle kendi vaftiz sürecim falan bir anda hani işte o suya batış anı sonra çıkış anı vesaire falan biraz oradan bir tanıdık geldi açıkçası.
Hı hı. Evet, ben de sana katılıyorum. Bana da şöyle gelmişti. Prens kelimesi burada e, odaklanmıştım. Barış Prensi olarak bahsediyoruz İsa Mesih için.
Direkt olarak Rab'den aslında.
Aynen olarak öyle. Burada aslında on altıncı yaş gününde babası ne kadar engellemeye çalışırsa çalışsın engelleyemiyor. E, eline iğne batıyor. Burada ben şunu görüyorum. İnsan olarak, günahlı olarak doğuyoruz. Her ne kadar iyi olmaya çalışırsak çalışalım hiçbir zaman iyi olamıyoruz.
Yani o günahı zaten şey yapamayız, aynen öyle.
Kimse engelleyemiyor. Bu yüzden de e, sonuç olarak o şekilde uykuya dalmış oluyor. Ama e, prens sayesinde kurtuluyor diyebilirim.
Evet.
Bu masalımız da bu kadardı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir, e, çok güzel masallardı.
Hı hı.
Yani tekrardan böyle bir aydınlanma yaşattın bize.
Ve başka bir perspektiften bakarak da fark edemediğimiz şeyleri fark ettirmeye çalıştım.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle. Hı hı. Evet değerli SAT yedi Türk izleyenleri, Bunları Biliyor Muydunuz adlı programımızın masallar bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.